Selamünaleyküm arkadaşlar. Kara Şimşek TM modelimiz çift vuruşlu 24 volt şanzıman dışıdır arkadaşlar. Kalın sarım makinamız şu an. Start butonumuz arkadaşlar. Hazne hız kontrol kartımız. Resetimiz arkadaşlar. Makinamızın aç kapatı. Reset ne işe yarıyor? Bu şekil kaldı arkadaşlar misalen. Şuradaki butonu sıfır alıyorsunuz. Geri 1'e alıp kırmızıya bastığınızda sistem kendini otomatikman geri almaktadır arkadaşlar. Makinamız zaten bildiğiniz gibi arkadaşlar etli bir makinedir. Kara Şimşek TM modelidir. Slim kalın modelleri mevcuttur arkadaşlar. Şöyle altyapısını da gösterelim. Herhangi bir kablo kirliliğimiz yoktur. Stoperlerimiz mevcuttur arkadaşlar önde ve geride. Çift vuruşlu makinamız 24 volt arkadaşlar. <clears throat> Şu an görmüş olduğunuz makine kalın arkadaşlar. Şurada hafiften bir kablo kirliliğimiz var. Mecburen çıkan kabloları bir yerden toplamamız gerekiyor. Tek görünen kablo burası arkadaşlar. Makinemizin haznesine kadar çeliktir arkadaşlar. Hazne de çeliktir. Ben Bursa bayisi arkadaşlar. Nur Makine. <clears throat> Altan Usta. Kara Şimşek TM modelinin Bursa ana bayini almış bulunmaktayız arkadaşlar. Makinamızın sarım videolarını da yükleyeceğim arkadaşlar. Bu videonun arkasından bir sarım videosu da çekeceğiz Allah'ın izniyle. Makinamızı yeni topladık. Butonu bilerek buraya koydum arkadaşlar. Basması biraz daha rahat oluyor. Yani buradan basarken insanın kolu ağrıyor. Ama elini şöyle koyup bastığında kol ağrısı olmuyor kol dinlendiği için. 24 volt çift vuruşla buradan hız kontrol kartımız mevcut arkadaşlar. Kapattığınız arkada zaten ışık da sönüyor. Hazne açık olduğunda, hazne hız kartı açık olduğunda burada kırmızı ışığı yanmakta arkadaşlar. Çevirdikçe hızlanıp ışık da artar haliyle. Alısına şimdiden hayırlı olsun arkadaşlar. Kalın sarım ve slim sarım hazırda elimizde mevcuttadır. Dileyen Bursa içi gelip elden test ederek de teslim alabilir arkadaşlar. Dileyen de EFT havale sonrası istediği şehre aynı gün kargo yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar.